Evet. <clears throat> Metropol Anket diyor ki Atatürk'e şükran ve Atatürk yolu. Mustafa Kemal Atatürk'ün bu ülkeye yaptıklarından dolayı ona şükran duyuyor musunuz? yüzde doksan ikisi evet duyuyorum demiş. Hay maşallah. Ya, güzel. Ya benim beklediğim bir oran değildi açıkçası yüzde doksan iki. yüzde doksan iki bence çok güzel bir oran. İnşallah daha da artar. İnşa-, insanlar umarım okur ve bilinçlenir. Yani çünkü bana geçen işte bir arkadaş sordu ya, dedi işte benim babam var, Atatürk'ü kötü kötü diyor, ne yapayım? Okusun. Okursa anlayacak çünkü. Ben bugüne kadar bir sürü Atatürk'ü sevmeyen insanla karşılaştım arkadaşlar. Sosyal medyada olsun, gerçek hayatta olsun. Ee, sebeplerini de hep sordum. Bakın hepsi cahillikten. Yani bil, okumamaktan, bilmemekten. Adam kitapta yazıyor işte A'dır diyor, ona inanmıyor. Benim diyor eniştemin dedesi şunu şunu demiş, o yüzden şöyle böyle diyor. Kanıtın nerede? Yok. E o zaman sen iftira atıyorsun. Eğer kanıtın yok senin de iftira atıyorsun. Yalan söylüyorsun. Yanlış bilinmekle. E bu nasıl çözülür? Bu okuyarak çözülür. Doğru kaynaklar var. Bir sürü saygıdeğer yazarımız vesaire var. Hatta yani baktın Türkiye'den bulamadın, yurt dışından Atatürk'ü anlatan bir sürü eser, bir sürü kaynak var. Gidip onlara da bakabilirsin. yüzde beşi duymuyorum demiş. Ee, yüzde iki nokta sekizi de cevap, fikrim yok, cevap yok demiş. <laughs> Allah. Ya <laughs> git oğlum ya. <laughs> Fikrim yok demiş. Fikrim yok ne? Nasıl yok? Atatürk'ün değerinin son zamanlarda daha çok anlaşıldığını düşünüyor musunuz? yüzde yetmiş üç nokta üç evet, yüzde yirmi hayır demiş. yüzde altı nokta dört de cevap yok, fikrim yok demiş. Yani işte yüzde yirmisi ben AK Partiliyim demiş. <laughs> Öyle olsa da onu demem demiş. Ama dediğim gibi en azından yüzde doksan iki e, güzel bir oran. Bunlar olacak arkadaşlar. Farklı fikirler hep olacak. Kötü niyetli insanlar hep olacak. Ee, bilgi istemeyen hep olacak. Ne kadar az olursa o kadar iyi diye düşünüyorum ben. Şimdi bir de Cumhurbaşkanlığı e, görev onayı. Şimdi bu görev onayı demek e, seçim sonucu, yani puan yüzdesi falan demek değil. AK Parti'nin oyunun yüzde otuz beş olduğu yerde seçim onayının yüzde altmış olduğu zamanlar da oldu. Ne zaman mesela bu anlar? Atıyorum on beş Temmuz günü. Ee, koronanın başladığında mesela Erdoğan'ın görev onayı anketlerde çok arttı. Yurt dışına, yani sınır ötesine bir operasyon yapıldığında, anlatabildim mi? Bu gibi olaylar olduğunda göre, liderin görev onayı artıyor. Şimdi bakalım şu an ne durumdaymış.
Ee, onaylamayanlar onaylayanları geçmiş. Arkadaşlar bu arada haberiniz ola. Bunun bir tablosunu paylaşma. Hah, tablosu burada. Güzel. Böyle bir bakalım. Bakın kırmızı onaylıyorum, mavi onaylamıyorum. Mesela nerede çok yükselmiş? on yedi yirmi beş Aralık operasyonunda. Ee, görev onayının yükseldiği mesela on beş Temmuz darbe girişimi. on altı Nisan başkanlık referandumu. Ee, burada bir düşmüş. Koronavirüs salgınında mesela onay yükselmiş. Bu AK Partili demek değil dediğim gibi arkadaşlar. Görev onayı C H P'li de onaylayabilir bu görevi. İYİ Parti'de, H D P'li de. Birazdan oranlara da bakacağız. Ee, şu an baktığın zaman da onaylamıyorum diyenler yüzde elli dört buçuk. yüzde elli bir, kırk yedi, elli altı, elli dört buçuk. Şu an elli dört buçuk onaylamıyorum diyor. Onaylıyorum diyenler de ikinci defa sanırım. Evet ya, çok uzun bir aradan sonra ilk defa yüzde kırkın altını düşmüş onaylayanlar. Bu da bence göz önünde bulundurulması gereken önemli bir data. Şuradan hemen kim onaylıyor kim onaylamıyor onu bakalım. Artı eksi sapma payını yazmışlar zaten burada. AK Partililerin yüzde doksan biri onaylıyorum demiş. yüzde elli üçü onaylamıyorum demiş. Yüzde pardon inşallah ya Rabbi. yüzde beş nokta üç. <laughs> Allah söyletti. Burayı geçiyorum ya. C H P'nin yüzde beşi onaylıyorum demiş. C H P'ye oy veren vatandaşlardan. yüzde seksen dokuzu onaylamıyor. İYİ Parti yüzde altı nokta üç onaylamıyorum diyen yüzde doksan. H D P onaylamıyorum yüzde seksen beş. M H P'nin yüzde altmış biri onaylıyor. yüzde otuz beşi onaylamıyor. yüzde otuz beş büyük bir rakam. Sayı. <laughs> seksen üç Deva'dan yüzde seksen üç onaylamıyor. Saadet'ten yüzde yetmiş onaylamıyor. Diğer partilerden yüzde altmış altı buçuk onaylamıyor. Kararsızım diyenlerin yüzde otuz ikisi onaylıyor. yüzde elli beşi onaylamıyor. O zaman bu nasıl kararsızlık diye sorarım. Hele protesto oy. Pro- Norveç'te yaşıyoruz. Geldiler protesto oy. yüzde otuz beşi onaylıyor. yüzde elli bir nokta sıfırı onaylamıyor. O zaman oy vereceksin. Yok kuru kuruya onaylamıyorum demenin bir şeye çare olacağını hiç sanmıyorum yani. Hiç cevap vermeyenlerin ise yüzde otuz beşi onaylıyor. yüzde kırk sekizi onaylamıyor. Yani baktığımız zaman onaylamayan, Erdoğan'ın şu anki e, görevini onaylamayan bir çoğunluk görüyoruz. <clears throat> Uğur hoş geldin abi, eyvallah. Geçtim.